Ali Karahasanoğlu, C H P artı İ P Ezik Mithat AK Parti'ye kükrüyor. Ezilenlerin partisi söylemiyle ünlenen ama Millet İttifakı içinde var mı yok mu tartışmasıyla ezik üç beş yöneticinin elindeki H D P İstanbul Kongresi yapmış. Evet, beş milyon oy alan parti ne yaptığı bilinmeyen üç beş ezik yöneticinin elinde birilerinin maşası haline getirilmek isteniyor. Millet İttifakı içinde yer alıyorlar mı almıyorlar mı kendileri de bilmiyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüşüyorlar. Görüşme sonrasında birlikte basın mensuplarının karşısına çıkacaklar. Bir bakmışsınız Kılıçdaroğlu arka kapıdan başka salona geçivermiş. H D P'nin kafası karışık eş başkanı kendi kendisine basın mensuplarının karşısına çıkıyor, durumu kurtarmaya çalışıyor. Bir yandan hesap soracağız diyor, bin dokuz yüz seksenlerden bu yana ezilen insanlardan bahsediyor. Diğer taraftan tam da bin dokuz yüz seksenlerde bin dokuz yüz doksanlarda gerçekten Güneydoğu'da astığı astık, kestiği kestik despotların şimdi içinde bulunduğu İYİ Parti ile ittifak yapıyorlar. Güneydoğu'da en çok faili meçhul cinayet hangi yıllarda yaşandı? bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan beş arasındaki D Y P, S H P, C H P koalisyonunda. H D P'nin şimdiki ittifakı kimlerle? O tarihte koalisyon ortağı C H P ile. O tarihteki D Y P'nin bugünkü devamı konumundaki D Y P adına bin dokuz yüz doksan yedide İçişleri Bakanlığı yapan Meral Akşener'in genel başkanlığındaki İYİ Parti. Nasıl bir çelişki bu? Kendi katiline aşık olmak böyle bir şey olsa gerek. H D P yönetimi Kandil'den gelen talimat gereği İstanbul'da C H P'yi destekledi. Şimdi İçişleri Bakanı İ B B'ye alınan terör iltisakı olan isimleri açıklayınca Ekrem İmamoğlu elindeki bilgi notunu bile okuyamayacak kadar saçmalayarak iftira dedi. Ama gerçek ortada, bakanın açıklaması ortada. Bir yandan C H P ile H D P işbirliği yapıyor, bir yandan da kamuoyundan gizlemeye çalışıyorlar. Ve bu konjonktürde Anayasa Hukuku Profesörü unvanlı Mithat Sancar, bakın İstanbul Kongresi'nde ne diyor? Emekçiler, ezilenler, gençler, direngen kadınlar hepiniz hoş geldiniz. Mithat Bey ezilenler diyor ama sorsam o salondaki ezilen olarak tanımladığı kişilerin hiçbirisinin devlet tarafından son beş yıl içinde ezildiği tek bir somut örnek olay gösteremez. Ha, öğrenci andındaki zikzakları söyleyebilir. Ama öğrenci andı H D P'nin ittifak yaptığı C H P ve İYİ Parti'nin ısrarlı taleplerine rağmen bugün dahi okullarda okutulmuyor. Burada Mithat Bey cevaplamalı. Öğrenci andı merkezinde ezen kim, ezilen kim, ezmek isteyen kim, ezilmek istenen kim? Hem ezilmekten şikayetçi olacaksınız, hem de ezmek isteyenlerle kol kola olup bu ülkenin insanlarının hiçbirisini ezmemek için ölümüne mücadele veren siyasetçileri devirmeye çalışacaksınız. Nasıl bir ilkesizlik bu? Mithat Bey konuşmasına devam ediyor.
Annelerimiz barışın, mücadelenin onurunu bir saniye bile asla yere düşürmeyen anneler, barış anneleri, sizler başımızın üstüne geldiniz, başımızın gözümüzün üstündesiniz her zaman. Nasıl bir ahlaksızlık bu? Barış anneleri diyorlar, kim bunlar? Mithat Sancar'ın büyük bir pişkinlikle şimdi ittifak yaptığı C H P'nin koalisyon ortağı olduğu dönemde öldürülen insanların anneleri. bin dokuz yüz doksan dokuzda o ismi vermişler kendilerine. Yani AK Parti daha kurulmadan önce oluşmuş. Ama şimdi o annelere selam verilip AK Parti'yi devirmek için barış annelerinin çocuklarını öldüren, öldürenleri soruşturmayanlarla kol kola giriliyor. Nasıl bir vicdansızlık bu? Nasıl bir ahlaksızlık? Nasıl bir üçkağıtçılık? Dahası var, barış anneleri diyor Mithat Bey. Anneler üzerinden istismara soyunuyor ama Diyarbakır annelerinden tek kelimeyle bahsetmiyor, bahsedemiyor. Çünkü o yürek yok onda. Diyarbakır anneleri ifadesini kullandığı an kapının önüne konulacağını çok iyi biliyor. Onun için anneler değil, istismar edeceği anneler önemli. P K K'nın kaçırdığı çocukların annelerini ağzına alamaz. Aldığında altındaki koltuğun kayıp gideceğini çok iyi bilir. Devam ediyor Mithat Bey. Haramilerin saltanatını yıkmaya geliyoruz. İşte H D P, işte halkların ortak iradesi. Buradayız, geldik. Evet, bekle bizi İstanbul, Amed, Hakkari, Mardin, İzmir, Artvin, geldik geliyoruz. Haramilerin, zalimlerin, hırsızların, yalancıların saltanatını yıkıyoruz, mutlaka yıkacağız. Mithat Bey bu sıfatları kime yakıştırıyor söylemiyor ama ben sorayım kendisine. AK Parti kurulmadan önce oluşmuş barış anneleri üzerinden AK Parti'ye çamur sıçratmak haramilik değil de nedir Mithat Bey? Oğlu eşi C H P iktidarında öldürülen insanlara selam çakıp C H P ile ittifak kurmak haramilik değil de nedir Mithat Bey? Mithat Bey, İstanbul bizi bekle diyor. Mahalli seçimlerde aday bile çıkarmadın, unuttun mu Mithat Bey? Haramilik yaptın, gizli pazarlıklara giriştin, halkın önünde yüksek sesle dillendirmediğin ittifakı, ittifak yaptığın partiler senden utandığı halde sen onların birlikte belirledikleri adaya oy verdirdin. Şimdi İstanbul bizi bekle diyorsun. İstanbul Belediye Başkanı senin partinin oylarıyla seçimi kazanmadı mı? Niye gizliyorsun, neyi gizliyorsun? Bu ülkenin halklarının büyük barışa, güçlü demokrasiye ihtiyacı var diyen Mithat Bey'e şu çağrıyla bitirelim. Büyük barış için bir de P K K'ya çağrı yapsan. Son bir hafta içinde dört askerimizi şehit eden P K K'lılara silahı bırakın desen. Evet, Mithat Bey P K K'ya tek kelimeyle silah bırak çağrısı yapmadan sürekli devlet yöneticilerini suçlayarak P K K'lara operasyon düzenlenmemesini istiyor.
Bunu da barış adı altında formüle ediyor. P K K silah bırakmadan barış nasıl olacak? Bir de onu anlatsan ya Mithat Bey. Terörün sebepleri daha doğru tanımlamayla bahanesi arasında gösterdiğin öğrenci andını tekrar okutmak için seçmenlere söz veren C H P ve İYİ Parti ile ittifakınız altında barış nasıl olacak anlatsan ya Mithat Bey. Ali Karahasanoğlu. Fuat Bol. H D P parmağında oynatıyor. Sayın Bahçeli Millet İttifakı için Zillet İttifakı diye boşuna söylemiyor. Beş benzemezdiler, altı hatta yedi benzemezin bir araya gelmesiyle oluşturulan sözde Millet İttifakı, her dilin konuşulduğu ve kimsenin birbirini anlamadığı Babil Kulesi'ni andırıyor. Tek ortak noktaları Tayyip Erdoğan düşmanlığı. Erdoğan düşmanlığını öyle içselleştirdiler ki kinim dinimdir diyorlar ve tıpkı dün olduğu gibi Edirne'yi Enver Paşa alacağına Bulgar alsın zihniyetindeler. Erdoğan gitsin de Türkiye batarsa batsın. Şu hazin tabloya bakar mısınız? Koskoca Türkiye muhalefeti A B D'nin içi geçmiş başkanı Biden'ın alametine binerek kıyamete doğru hızla yol almayı maharet biliyor. A B D yetkililerinin Erdoğan düşmanlığının gerçekte Türkiye düşmanlığı olduğunu göremiyorlar. Görüp de Biden'la ortak hareket ediyorlarsa sözün bittiği yerdeyiz. Kılıçdaroğlu A B D'nin P K K, Y P G, P Y D'yi silahlandırması karşısında ne dedi biliyor musunuz? P Y D bize mi saldıracak? Bu denli bir aymazlığa gaflet deyip geçebilir miyiz? Allah'tan korkmuyorsunuz diyelim, Y P G'nin kahpece katlettiği şehitlerden de mi ibret almıyor ve kuldan da mı utanmıyorsunuz? Bu ülkenin yedi yüz tane gencecik evladı çukur eylemlerinde sizler H D P P K K ile halay çekesiniz diye mi can verdi? C H P kendisine üç büyük şehrin belediye başkanlıklarını kazandırdı ve daha önemlisi A B D Başkanı Kürt kartını açtı diye H D P'nin dümen suyuna girdi, girmek zorunda kaldı. Ve Kürt sorununu H D P ile çözeriz demeye başladı. P K K'nın siyasi uzantısı olan H D P'de bulduğu bu tarihi fırsatı değerlendirerek kendisini anahtar parti olarak konumlandırdı. H D P Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimleri yaklaştıkça kendilerine duyulan ihtiyacı göz önünde bulundurarak talep çıtalarını yükseltiyor ve zımnen üstü örtülü dahil olduğu Millet İttifakı partilerini adeta parmağında oynatıyor. Halbuki Sayın Erdoğan içerideki Kürt sorununu çözdü, geriye P K K, P Y D, Y P G yani terör sorunu kaldı. Onu da çözdü, çözüyor. Burnunu çıkaran terörist mağarasında gömülüyor.
Kasetle iş başına gelen muhalefet partilerimizin halleri gerçekten yürekler acısı. Adeta mahut kaseti sergileyenlerin sözcüsü durumundalar. Onlar on beş Temmuz'da tiyatro diyor, bunlar da. Onlar Sayın Erdoğan'a diktatör diyor, bunlar da. İki arada bir derede kalan diğer bir muhalefet partisi olan İYİ Parti'nin trajikomik bir hali var ki evlere şenlik. H D P ile ortaklık konusunda ne yardan ne serden geçebiliyor. Almıyor gibi yapıp yan cebime koy diyor. Herhalde onlar da kendilerine o sıralarda bizim sayemizde oturuyorsunuz diyen H D P'ye veya onun da ağababalarına bedel ödüyor. Meral Akşener'in başbakan olmayı hayal ettiği kabinede iki bakanlıkta H D P'ye düşüyormuş. Böyle diyor ağababalarının bol kesesinden dağıtan C H P'liler. İçişleri ile Savunma Bakanlıklarını vermezlerse hatırımız kalır. Versinler ki hemen ertesi günün sabahında şimdiden dillendirdikleri özerkliğini ilan etsinler. Bu demektir ki P K K Y P G'nin dışında da o çukurlara gömülmek için sırada bekleyenler var. Kılıçdaroğlu'nun hempalarının yavelediği P K K'nın salyalı tükürüğü mü yoksa Türk'ün yumruğu mu gömmekte daha mahir hep birlikte göreceğiz. Kılıçdaroğlu hakkında son noktayı yine Sayın Bahçeli koyuyor. Artık C H P'yi H D P'den, Kılıçdaroğlu'nu terörist Demirtaş veya terörist Karayılan'dan ayırt etmek, ayrı değerlendirmek neredeyse imkansızdır. Bir H D P'li vekilin Kürdistan özgürlük şartıyla iktidara geleceğiz açıklamasına sessiz kalıp bu bölücünün genel kurul çalışmalarına üç birleşim katılmama cezasına itiraz eden Kandil'in yeni C H P'sidir. Fuat Bol.